Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmide çok beklediğiniz defans yapma taktikleri, daha doğrusu bir başka deyişle pas arası nasıl yapılır bunu göstereceğim sizlere. Çok detaylı bir video olacak. Şu anda ekranda da birinci pozisyon olarak görüyorsunuz. Toplam on tane pozisyonumuz var. Bu arada maçın dakikasını ve skorlarını kapattım. Sebebi şu, e, tabii ki çok fazla bana karşımda oynayan rakipler defans, daha çok onlar defans yaptığı için benim done toplamam gerekiyordu. Benim pas arası nasıl yaptığıma dair. E, iki tane maçtan görüntüler aldım. E, bir tanesi daha fazla yoğunlukta. Biri elli beş maç üst üste kazanmış bir rakip, biri de yirmi üç maç üst üste kazanmış MyClub'daki rakip. O maçları daha vermediğim için spoiler olmasın diye kapattım ama o maçları da vereceğim, bilginiz olsun. İnşallah bu videonun sonunda göreceksiniz. İlk pozisyonumuz bu arada mavi formalı. Yani şu anda üzerimde olan formalı olanlar biziz. Bilginiz olsun. Şimdi ilk pozisyon önemli bir pozisyon. Detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi sizlere. Bakın pasımızı verdik. Şimdi çok kısa hemen şöyle bir dokuzuncu sekizinci saniyeye alayım. Şimdi topu kaptırdık. Adama pas verdi. üçe üç durumdayız. Şimdi şu altın kuralı size söylemem gerekiyor. Ee, defans yapan, yani biz şu anda defans yapan adamız. Defans yapan takımız. Bizim için en önemli olan şey şu. Rakip kaleye, forvet adamlarından, yani rakipte oynayan, hiç fark etmez mevkisinin ne olduğu. Bizim için en tehlikeli adam kaleye en yakın olan ve koşu yapan adamdır. Yani defans arkasına koşu yapan adam bizim için en tehlikeli adamdır. İki tane bu defans arasına koşu yapan adam varsa, biri kanada doğru koşup biri kaleye doğru koşuyorsa en önemli adam kaleye doğru koşan adamdır. Daha sonra kanat devreye girer. En önemlisi budur. Bu kuralı ilk önce bir söyleyeyim sizlere. Şimdi rakip pası verdi ve daha sonra tek pas verdik. Şimdi e, kareyle yönlendirdiğiniz adam şu anda burada görüyorsunuz hayalet gibi bir tane imleç var. Hayalet gibi imleç olan adamı kareyle yönlendirebiliyoruz. Nasıl yönlendirebiliyoruz? Yani yön veremiyoruz. Sadece kareye basılı tuttuğumuzda rakibe basıyor. Ee, ama biz X'e basılı tutmuyoruz. Nereye kadar basılı tutmuyoruz onu göstereceğim. X'e basılı tuttuğumuzda eğer Ramos'la X'e basılı tutsam Ramos da bu yirmi beş numara gibi bunun üzerine gidecek ve bu adam bizden sıyrıldığında ikiye bir kalacak. Yani bu şekilde defans yok. O yüzden her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Kare ve X'i aynı anda basarak pres yapma devri bitti. Böyle top kazanma devirleri bitti artık arkadaşlar. Oyunlar çok gelişti. iki bin on üç falan oynamıyoruz artık. Yani iki bin yirmi oynuyoruz. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir çıkacak. iki bin yirmi iki. Belki de buralarda çok daha zeka oyunlarına ihtiyaç var defans yapmak için. O yüzden dikkat edin. Şimdi basıyorum.
Pası verdi. Farkında mısınız Ramos'ta ne yapıyorum? Bakın şimdi imleç buraya geldi. İmlece neden o kadar takılıyorum? Şimdi Ramos'ta gözüm ama imlecin de nereye, sönük imlecin nereye geldiğini takip ediyorum. Sebebi şu arkadaşlar. O imleci eğer ki konumu güzelse kareye basacağım. Konumu güzel değilse kareden elimi çekeceğim ama bakın şu pozisyona kadar hala X'e hiç basmadım. Hemen adamın önünü kapattım yedi numaranın ve Ramos'ta aldım. Bu ilk pozisyondu. Şimdi pozisyonlar gittikçe ağırlaşacak. Bu ilk en, en küçüğüydü. Şimdi ikinci pozisyona geldik. Mavi forma biziz. Bakın pas arası yapmaya çalıştım. Olmadı. Şimdi dikkat edeceksiniz. Aldı topu. Burada önemli olan şu. Şimdi bu adam boşta, önemli gidiyor. iki, üç, dört. Gerçi bu adam sonra geriye doğru gidecek ama şu anda bunu bile saymasak bu adam boşta ve bu ikisinin yetişme imkanı yok. Ama e, şu anda üç numara Fabinho bu adamı tutuyor. Sergio Ramos yedi numarayı tutuyor. Yani ben şu anda sönük imleçte olan adamla asla kareye basılı tutarak pres yapamam. Neden yapamam? Belirli bir müddet yapamam. Çünkü kareyle pres yaptığımda bu adamı bırakıp öne geldiğinde zaten offside çizgisi bozulmuş olacak ve bu rahatlıkla pası atacak. Bakın ben ne yapıyorum? Altta Candreva var gördüğünüz gibi. Onu e, bu boşluğa doğru sokmaya çalışıyorum. Şu anda yaptığım şey sadece R bire basıp yöne basmak. X'e basılı tutmuyorum. Çünkü X'e basılı tutarsam önünü kapatamam. Direkt adama doğru koşar ve engelleyemem onu. Geliyorum. Şimdi dikkat. Bu adam artık boşa kaçtı. Bu adamın hiçbir hükmü yok. Kareye hala basılı tutmuyorum. Ve attı, müdahalemi yaptım. Eğer ki ben orada kareye basılı tutsaydım goldü. Bilginiz olsun. Ya da X'le pres yapsaydım goldü. Üçüncü pozisyona geçelim. Defans yapma taktiklerinden. Şimdi bu da önemli bir pozisyon. Rakip aldı topu, verdi uzaktaki adamına. Aldı topu, verdi. Şu an dikkat, ortaya dönecek arkadaşlar. Ortada o adam kim bilmiyorum ama Willian. Bakın şimdi dikkat. Willian aldı. Müdahaleyi yaptık ve burada hemen çok az geri geleceğim. Önemli olan noktayı hemen göstereceğim şimdi sizlere. Pası attıktan sonra Bernardo Silva ile adama doğru koştum. Mesafe yakın olduğu için bir anda ikili pres yapmak istedim adama. Doğru muydu? Kazandığım için doğru ama e, o adam eğer ki ani bir pas verseydi burada bir golle burun burnuna gelme durumu olabilirdi. Ama hemen bastım ve Fabinho ile bu arada pozisyonları çok iyi dikkat edin. Genelde yüzde doksanında makineye topu kaptırıyorum. Yani makine alıyor topu, ben almıyorum. Benim yönlendirdiğim, yani benim takımımdaki makineyi, makinenin yönlendirdiği oyuncu alıyor topu. Dikkat edin. Çünkü hiçbir zaman makineden iyi top alamazsınız arkadaşlar. Geldik dördüncü pozisyonumuza. Bakalım hemen. Güzel pozisyon bu da. Şimdi ilk önce normal pozisyona bakacağız.
Geri geldik. Uzun gönderdik ve aldı. Şimdi bunun başına döneceğiz. Şimdi tekrardan izleyeceğiz arkadaşlar pozisyonu. Önemli bir pozisyondur. Attı, indirdi Willian. Şu anda bizim için biraz önce bir kuraldan bahsettim sizlere. Bizim için en kritik adam kaleye yakın olan adamdır. Yani hemen çok az ileri alıyorum. Bu adamın ileri koş, bakın iki adam birden koşuyor. Bizim için en tehlikeli adam bu adamdır. Çünkü kaleye daha yakın ve bir ara topuyla kaleye vurma imkanı bulabilecek adamdır. Bu adam ise uzakta. Bu adamın oradan kaleye vurmasının imkanı yok ki vursa da gol olmaz. Ancak orta açacak, bize yine düşünme fırsatı ve savunma fırsatı verecektir. Zaman verecektir iki hamle yapacak olması. Bakın Munier'le ne yapıyorum? Kareyle bu Sergio Ramos'la üzerine gittim. Bu adamın üzerine gittiğimde pas vereceği iki tane adam var. Willian çok müsait değil. Buna verecek. Bakın şimdi Munier'le ne yapıyorum? Onu kapattım. Olmadı. Yani koşu yoluna değil, yanına attı pası. E ne oldu? Öbür yukarıdaki adam boşa çıktı. Bakın Munier'le hemen oraya doğru kapattım. Ona da pas vermedi. Makina topu aldı. Beşinci pozisyon. Bu arada bazı maçlarda, önemli maçlarda bu arada dediğim gibi bu hataları yapanlar sıradan oyuncular değil. Ya elli beş maç üst üste kazanmış adamlar falan bunlar. Tekrardan geliyorlar. Aldık topu. Fabinho durdu. Şimdi dikkat. Şimdi dikkat. Bakın şimdi. Pası verdikten sonra genelde sönük imleç değişir. Şu anda Fabinho'nun üzerinde. Bu adama bu yaklaştığında otomatikman yirmi beş numaraya geçecektir imleç. Bu kesin bir kuraldır. Çünkü Ramos'u ben yönlendiriyorum. En yakın adam bu. Bakın şimdi geldi. İmleç buraya geldi. Ben Ramos'la hafif bir hamle yaptım. O da yapmamın sebebi şu: alıp gitmesin Mbappe diye. Ama artık topu normal kontrol edecek. Koşu yoluna atılan bir pas değil. Bizim için en tehlikeli adam Willian. Boş. Hemen Ram- Ramos'u Tornis'tan oraya yaptım. Ne yaptığımı fark ettiniz mi? Tekrarlayacağım. Bakın. Geldi Willian'a. Biraz daha geri. Bakın. Willian'a döndüm ama artık Willian'ı alamayacağımı fark ettim. Çünkü burada yedi numara kaçıyor. Bizim için Mbappe tabii daha tehlikeli. Hemen onun önüne döndüm ve kafayı vurdum arkadaşlar. Köşeye verdi. Atak devam. Oo, güzel. Altıncı pozisyon. Diğer pozisyona bakıyoruz. Şimdi burada da çok önemli bir şey söyleyeceğim sizlere. Cidden önemlidir arkadaşlar. Ee, Fabinho şu anda Willian'la karşı karşıya. Yani Willian'la Fabinho eğer ki birlikte yapıştıklarında Fabinho ona alır topu omuz koyduğu için, ama bu tarz durumlarda şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi ikili mücadeleye girdiğinizde forvet adamlarıyla eğer yan yana yan yana gelebilirseniz, yani omuz hizanız birlikte olursa o zaman R bir ve R iki ile önüne kırabilirsiniz. Yani bir araba yarışı gibi düşünün. Araba, iki araba yan yana giderken tam hizada olursan vurursan belki etki edebilirsin ama arkasından vurduğunda sen dağılırsın. Aynı o şekilde düşünün. Bakın şimdi aslında şu anda avantaj onda ve bir tık durdu. Tak hemen önüne kırdım arkadaşlar. Bu çok önemlidir.
R bir ve R ikiye aynı anda basıp uygun pozisyonu buluyorsunuz. Eğer ki Willian e, arkasına alsaydı beni, arkasından koşmayıp ne olursa olsun yanından koşmaya çalışacaktınız arkadaşlar. Bir de iki kere X'e basıp arkadan tutup indirme olayı var ama son adam olduğunuz için kırmızı kart görürsünüz. Dikkat edin ama bu sene çıkan özelliktir. Aldık topu ve yine a-, ya, makine aldı hemen hemen. Pozisyon yedi. Evet. Aldık yine. Dikkat ediyoruz. Şimdi dikkat. Aldı Mbappe. Şimdi dört tane adamımız var burada. Bu arada Lautaro diye bir adamla oynuyormuşum o zamanlar. Şimdi dört adam olduğunda bu adamları kareye basmayarak adamın birini üstüne göndermemek saçmalık olur. Ee, başka çünkü etkili bir adam yok. Buraya görme ihtimali çok zor. Sergio Ramos'u üzerine götürüyorum. Bakın silik imleç onda. Yani daha doğrusu içi dolu olmayan imleç orada. Kareyle götürdüm. Yana pas verdi. Dikkat şimdi. Lautaro ile William'ın önünü kapatıyorum. Bakın şimdi. Kapattım ve daha sonra topu kaleden uzak ve e, vücut yönü kaleden uzaklaştı. Yani şu anda orta açamaz o, kötü gider ortası. Biliyorsunuz PES iki bin yirmide böyle bir şey geldi. E, vücudu dönük olmadığında ne iyi pas verebiliyor ne iyi şut çekebiliyor, bunları yapamıyor. Şu anda oraya doğru gitmesi, yani kaleden uzaklaşmasını bir avantaj olarak gördüm. Şimdi Lautaro ile top almakla Fabinho ile gidip baskı yapıp almak arasında fark var. Ve makina benden çok daha iyi top kapacağı için bakın şimdi nasıl bir hamle yapıyorum. Kareye basılı tutarak Fa- Fabinho'yu üzerine alıyorum. Ama Fabinho'ya e, asıl as adamımı oraya gönderiyorum. Fabinho ile topu almaya. Ama Lautaro ile orada ikili bir pres yapıp bir küçük bir hareketle çalım atıp iki adamı geçip çok rahat gol atmasındansa Lautaro'ya R bire basıp yöne basarak aşağı doğru geliyorum. Bakın yine topu makinem aldı. Gördüğünüz gibi. Makineyi yönlendiren adam aldı yani. Adamı yönlendiren makine aldı. Öyle bir şey. O tarz bir şeyler. sekizinci pozisyon. Pozisyonlar gittikçe artacak. üç pozisyonumuz var bununla birlikte toplam. Yine geliyor. Dikkat, her zaman dediğim gibi yine söylüyorum. Kaleye yakın olan iki tane adam koşuyorsa ilk önce biz kalenin merkezini korumamız gerekiyor. Bu yüzden e, bu arada myclub teknik direktörü alırken kesinlikle şunu dikkat edin. Defans önleme bölgesi, defans talimatlarında önleme bölgesini e, baskılı, ölçülü alabilirsiniz ama geniş ve orta bir kırılımı var biliyorsunuz. Yani önleme bölgesi orta mı geniş mi olsun? Bunu kesinlikle orta alan, orta olan teknik direktörler her zaman için daha iyidir. Sebebi şu, ortayı savunursunuz. Öbür tarafta geniş olduğunda takım açılır ve defans hattında sıkıntılar yaratırsınız. Bu da bitiyor olsun kardeşinizden. Bizim için burada en önemli riskli adam kim? Kylian Mbappe. Bu adam çok uzakta. Çünkü bu adama uzun bir pas gönderdiğinde hem ölü noktada hem kaleye çok uzak hem bir tane daha pas atmak zorunda. Oradan gol atamaz. Ama Mbappe bir ara pasıyla gol atabilir. Mbappe'yi savunuyorum, Ramos'ta gittim. Üçgene basıp aradan vermedi, kısa verdi. Şu anda bakın kareyle bu adama pres yapma ve yapmama durumundayım. Artık seçenek yok. Yaptım. Bakın şimdi ne olacak.
Belki alırım diye yaptım ve Ramos'la şimdi çok dikkat ediyorsunuz. Burası ya burası okullarda okutulması gereken bir ders. Öyle söyleyeyim size. Yani PES iki bin yirminin ya da Konami'nin bir okulu olsa bunu okutmanız gerekir. Şimdi makinenin yaptığı güzel şeyler de var, kötü şeyler de var. Şimdi güzel şey topu sizden daha iyi kapıyor. Yani sizde oynayan, sizinle birlikte oynayan makineden bahsediyorum. Ama rakip eğer sizin önünüzdeyse onun önüne kolay kolay geçemiyor. Yani çünkü koşusu yanlış. Adamın yanından ve arkasından, çapraz arkasından koşuyor. Yani yanından koşsa yapışacak ama şimdi alt pozisyon. Bakın şu anda bu adam ölü noktada. Ben buna basmam gerekiyor. Bunu buraya çekemem. Çünkü bunu buraya çekersem bu adam üç kere gol pozisyonuna girer burada. Benim Ramos'u burada tutup bu adamı bunun önüne geçirmem gerekiyor. Yani şu altta olan adamı. Peki ne yapıyorum bakın şimdi. Tak hemen sağda joystick'le de gösterebilirim. Hemen R üç pozisyonuna aşağı basıp en yakındaki adamı seçiyorum. Şu aşağıdaki ve Munier'le on numaranın önüne getiriyorum. Ramos ne yapıyor? Kontrollü bir şekilde bunu tutuyor. Makineye güvenebilirsiniz iyi defans yaptığı için. Yani benim Ramos'u yönlendirmemden daha iyi onun orada olması. Daha sonra geliyoruz. İçeriye orta açtığında zaten ben çoktan on numarayı kapatmıştım. dokuzuncu pozisyon. Bu arada ders niteliğindeydi sekizinci pozisyon. Haberiniz olsun. Kaptırdık. Şimdi dikkat. Yine kaleye koş, kaleye e, koşan iki tane adam var. Şimdi bu ölü noktada. Şimdi kaleye daha yakın gibi dursa da bu daha yakın. Ve buradan ara pası atıldığında gol olma ihtimali yüksek. O yüzden Matic'i zaten bakın bir tehlike unsuru sezmişim ki o adamı. Ramos'la orta bölgeyi bu arada stoperleri asla çok zorda kalmadıkça kanatlara açmıyorsunuz. İki stoperle oynadığınız için üçlü oynarsanız belki olabilir ama hani beşli defanstan bahsediyorum. E, üçlü, e, dörtlü bir kombinasyonlu defans yaparsanız, iki stoper iki bekle oynarsanız o iki ortadaki stoper adamlarının birini açarsanız çok pozisyon yersiniz. O yüzden Ramos'u alamam. Ben Matic'le bu adamı kapatmaya çalışıyorum. Bu arada bakın farkındaysanız küçük bir şeye dikkat ettiniz mi? Şimdi işte burada biraz akıl devreye giriyor ya da tecrübe mi diyeyim. Kareye basılı tutmuyorum burada. Çünkü kareye basılı tutsam bu adamın üzerinde imleç buna bastığında hem e, offside çizgisi bütünlüğünü kaybedeceğim hem de çok saçma bir görüntü olacak ve gol yeme ihtimali bu adam da bunu geçecek. Çok saçma olacak. Bakın basmıyorum kareye. Bu adamı tuttum ama pas atmadı buna. Şimdi geldim. Benim için en tehlikeli adam şu anda bu. Çünkü bu adam gittikçe açısını kaybetti. Burada şu bölgelerde topu bulduğunda Mbappe'nin gol atma şansı o bitirecek de yüzde on falandır. Yani daha fazlası değildir. Ama bu adam benim için önemli. Bakın şimdi ne yapıyorum? Pasını verdi. Benim bir şey yapmama bile gerek kalmadı. Yanlış bir pasla topu kaptırdı arkadaşlar.
Şimdi son pozisyonumuza geliyoruz. Bu arada son pozisyona geçmeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlarım. E, lütfen herhangi bir sormak istediğiniz soru varsa yorumlara yazın. Genelde e, taktik videoları vesairelere daha fazla yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Çünkü sebebi e, ne olursa olsun e, oyunu öğrenmeye çalışan bir kitle var. Instagram'dan da çok fazla yazıyorsunuz. Cevap veremediklerim oluyor ama hepsini not alıyorum kafama. Bilginiz olsun. Çok fazla mesaj geliyor. İlginizden dolayı teşekkürler. Son pozisyon, bu da ders niteliğindedir. Şimdi kademeye girme diye bir şey var. Çok küçük değineceğim. Bunu ayrıyetten bir video yapacağım. Çünkü bu da başlı başına bir ansiklopedi yani. Hani öyle bir konu. Şimdi Bernardo Silva ile aldık. Şimdi iki numarayla basmak zorundayım. Adamı çok fazla, özellikle arkası dönük adamları çok fazla hani basarak rahatsız edebilirsiniz. Çünkü arkası dönük bizim kalemize dönük ya. Oradan pas atması zor. Arkası dönük paslar iş yapmıyor çünkü. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen geliyoruz. Bastık. E peki iki numarayla bastık ama şöyle bir sıkıntı var. E, arkası boşaldı bek adamının. Bernardo Silva ile onun kapattığı yere geliyoruz ve koşan bir adam varsa onun hemen yanına geliyoruz. Kademeye girme taktiğiyle. Bu adam gitti artık. O adam e, ya ölü noktada benim için, çünkü arkası dönük bir adam var. Oraya pas atması imkansız. İmleci hemen oraya çekiyorum arkadaşlar. İmleci çektikten sonra farkında mısınız adamı ne yapıyorum? Bakın. İmleci çektim. Bekten bir tane adam koştu. Ben kareye basılı tutmaya başladım ve yirmi üç numarayı o adama götürdüm. Bek adamına, yani arkasından bindiren adamı takip etmeye başlıyorum. Lak takip ettim. Tekrardan geliyor. Yine basıyorum kademeli bir şekilde. Ortaya döndü. Ve burada müdahalemizi yapıyoruz kardeşlerim. Ee, videolarımız bu şekilde. on tane pozisyon seçtim sizin için. Bu ilk dersti bu arada. Ee, çok daha zorlu pozisyonlarda neler yapmamız gerekiyor. Ee, bu arada bu hataları yapan, bu defansta topu kaptığım insanlar az insanlar, az buz insanlar değil. Onların da videolarını atacağım. Yani elli beş altmış maç üst üste kazanmış adamlardan e, bir derleme yaptım. Ama can alıcı bazı pozisyonlar var ki çok büyük zeka gerektiren ve çok büyük oyun tecrübesi, oyun bilgisi gerektiren şeyler. Onları da ikinci bölümde tabii ki bu videoya bin like gelmesi durumunda yapacağım arkadaşlar. Emek veriyoruz. Bu da ikinci bölümün ikisi, yani zafer işareti. Emek veriyoruz. O yüzden bin like atın, ikinci video gelsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.